Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie'leri konseptine göre giydireceğiz.
Evet.
Konsept yapacağız yani.
Şöyle Barbie'leri bir gösterelim. Şimdi böyle beş tane Barbie'miz var.
Evet.
Bunlar nereye gidecekse ona göre giydireceğiz.
Evet. Böyle bir elbisemiz var. Hemen giydirelim.
Tamam.
Bu plaja gidecek.
Plaj partisine mi gidecek acaba?
Evet. Plaj par.
Plajda bir doğum günü partisine gitsin.
Evet.
Bence tam üzerine uygun bir elbise bu.
Anne, bence bu plaja gitsin.
Tamam, o nereye gitsin?
Bu doğum günü partisi.
Tamam. Doğru, o doğum günü partisine daha uygun bir elbise.
Ve saçları daha toplu.
Doğru.
Daha güzel.
Elbisesinde beach yazıyor ama neyse olsun.
Evet.
Bir şey olmaz. Oyun bu sonuçta. Hızlıca giydirelim.
Dikkatli, özenli giydirmemiz gerek.
Evet. Şöyle düzelt bir elbisesini. Gösterelim bir Barbie'yi şöyle ayakta. Yere koyarak istersen. Şöyle tut. Ayakta. Tamam.
Şimdi bunu oturtalım.
Tamam. Tam bir doğum günü kızı oldu.
Bence diğerleri de duram, duramaz diye böyle büyük bir bebek koyalım arkasına.
Tamam, ona yaslansınlar. Tamam, sıradakine geçelim.
Bu da şakacık. Bu böyle bir tane
Kostüm partisine mi gidiyor?
kostüm partisine gidiyor.
Elbiseyi gösterelim.
Elbisesi böyle ama altı kaldı bizde tek.
Tamam.
Zaten şöyle bir üste benzeyen bir şey var.
Evet, üstü zaten giyinik.
Evet. Çıkmıyor gördüğünüz gibi.
Evet. Bu aldığımızda böyleydi sanırım.
Evet. Anne bu arada aldığımızda böyleydi.
Arkadaşlar. Evet. Ben de öyle hatırlıyorum ama sadece arkadaşlar Zeynep elbisenin altını biraz böyle kesmiş ama neyse, sorun değil.
Yok, bunlar tüy. Tüy çıktı azıcık.
Kesince değil mi?
Yok, kesmedik.
Tamam, ben yanlış hatırlıyorum.
Böyle çıkmıştı anneciğim.
<laughs> Galiba ben yanlış hatırladım arkadaşlar.
Anneler bazı şeyleri hatırlayamayabilir.
Tabii ki.
Hı. Şöyle bir saçını başını da düzeltelim.
Tokası varmış burada onun.
Tacı var galiba bir tane.
Evet. O, ama gerçek değil.
Ha, bir de toka. Tamam. Şöyle bir ayakta tutalım. Bir döndürelim. Elbisesini de düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Arkasını da çevir. Şöyle bir kendini göstersin. Harika.
Bir dakika anneciğim.
Şimdi bu kostüm partisine mi gidiyor bu?
Evet.
Tamam. Tokasını da takalım. Harika oldu.
Anne sen ya da toplar mısın bir?
Tamam. Daha sonra yaparız.
Neyse.
İstersen onu da Barbie'nin yanına koy. Bence zaten toka takmazsa daha güzel olacak sanki.
Yalnız başına kalmış. Evet.
Tacıyla. Şöyle onu da oturtalım. Tamam. Şöyle arkadaşlar inceleyelim.
Tamam anne bence.
Gördüğünüz gibi. Tamam.
Ben takayım bunu.
Diğer Barbie'ye geçelim.
Tamam.
Evet. Diğer Barbie'miz bir iş toplantısına mı gidecekti?
Evet.
Hemen onu da giydirelim.
Göstermeyelim. Hiçbir şey.
Tamam.
Şöyle bir elbisesi var.
Smile yazan.
Smile.
Gülümse diyor.
Happy yazması gerek.
Önemli bir iş toplantısına gidecek.
Evet.
Happy mutlu demekti sanırım.
Evet.
Tokayı istersen bırak elinden. Bu biraz seni zorluyor.
Anne sen şuraya koyabilir misin?
Tamam. Sen de giydir. Evet arkadaşlar, biraz zor giyinen bir elbise.
Çok zor.
Ama bence tam e, toplantı elbisesi. Çünkü galiba toplantı konuşmasını Barbie yapacak.
Evet.
O yüzden biraz özendi.
İstediği gibi giyebilir. Çünkü o müdür ya anneciğim.
Doğru.
Evet.
Evet, şimdi onu da gösterelim. Saçları da toplu, tam toplantıya uygun. Şöyle pembe küpeleri var arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Evet, toplantıya hazır.
Bunu da oturtalım.
Tamam. Sırada düğüne gidecek galiba.
Evet.
Bakalım elbisesine, inceleyelim.
Düğüne gidecek Barbie'miz.
Çok güzel, ben bayılıyorum bu elbisesine.
Ben de.
Pembe, pırıltılı, evet.
Hem düğüne özel.
Başka nerede giyebilir mesela böyle bir elbiseyi Barbie?
Partilerde, doğum günü partisinde.
Evet. Mantıklı.
Aynı bu Barbie'miz gibi. Doğum günü partisine gidecek ya.
Yani doğum günü partisinde de giyilebilir bence.
Evet.
Bir moda defilesi yapabilir bununla.
Evet, yapmıştı zaten.
Evet arkadaşlar.
Ve kazanan o olmuştu.
Evet. <laughs> Zeynep'le çektiğimiz bir Barbie'lerin moda defilesi videomuz var.
Evet.
Onu da kanalımızda bulabilirsiniz. Ee, orada kazanan bu Barbie olmuştu bu kıyafetiyle. Ve bir İtalya'da tatil kazanmıştı.
Evet. Eğlenceliydi bence.
Bence de çok güzel bir videomuzdu. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bence bu da eğlenmiştir otelinde.
Şimdi bence de güzel bir tatil yapıp gelmiş. Bronzlaşmış.
Evet.
Harika bir elbise. Tam düğün elbisesi. Saçını da yaptırmış arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi şık bir elbisesi var. Şöyle küpeleri, saçı da çok güzel. Saçı bence açık kalabilir.
Bence de düzenleyeyim ben.
Küpelerini de biraz düzelt istersen, havaya çıkmış. Heh. Kalpli küpeleri var arkadaşlar. Tamam, o Barbie'yi de diğer arkadaşlarının yanına otursun.
Bu Barbie de yemek programına gidecek.
Öyle mi?
Evet.
Yemek programında ne yapacak? Yarışmaya mı katılacak?
Yemek yapacak. Evet, yarışmaya katılacak.
Çok güzel. Güzel bir kombin mi olacak? Bakalım, doğrusu merak ettim. Birkaç parça çünkü.
Şöyle bir tane var.
Crop'u var galiba.
Evet. Kropu. Böyle bir tane altı var.
Kemer mi acaba o? Evet, kemer gibi.
Evet. Yemek kemeri.
Altına da bir kot etek mi?
Evet. Kot etek.
Bence çok şık.
Böyle olacak bence.
Yani günlük ve spor bir kıyafet giyiyor sanırım Barbie.
Evet. Hemen giydirelim.
Tamam.
Burada bunu böyle kolunu uzatamadığımız için bunun bu uzanıyor ama bununkini uzatabilir.
Hmm. Tamam.
Şöyle giydirelim.
Au.
Orada eli sıkışıyor.
Neyse. Hemen şöyle yardım edelim. Onları sen göster anne, ben giydirene.
Tamam, sen hallederken şöyle Barbie'leri göstereyim arkadaşlar. Hatırladığınız gibi bu Barbie'miz doğum gününe gidecekti. Bu Barbie'miz kostüm partisine. E, bu Barbie'miz nereye gidecekti?
İşe.
Hah, evet, iş toplantısına. Diğer Barbie'miz de düğüne. Gördüğünüz gibi yüzleri de çok güzel. Hele şu Barbie'lerin gözleri çok güzel. Renkli mavi.
Yeşil.
Favorim. Evet. Giydirebildin mi?
Giydiriyorum şu an. Sıkışmadı.
Baş parmağı kaldı galiba.
Evet. Diğer Barbie'lerimizde de öyle oluyor.
Yardımcı olmamı ister misin?
Yok. Yardım et.
Şöyle. Arkadaşlar biraz zor oluyor galiba. Hı. Tamam. Şimdi diğer kolu. O daha kolay geçecek gibi. Şöyle üzerinde de bir şekil var kıyafetinin. Onu da beğendim. Şöyle yapalım. Hı, tamam.
Bu taraf daha kolay oldu.
Şöyle arkasını kapatalım. Evet, daha çabuk oldu. Evet, şimdi kemerini takacağız sanırım.
Evet. Bence onu en son takalım çünkü ikisinin üstüne gelecek.
Tamam. Üste takılıyorsa olur.
Böyle bir eteğimiz var.
Tamam, kot etek
Evet, kot etek.
ve kemeri.
Evet.
Şöyle kafasını da düzeltelim. Oo, aşçı önlüğüymüş o.
Evet.
Evet, şöyle tutalım arkadaşlar. Bunu da ben çok beğendim.
Tamam, şimdi oturtalım.
Hem spor bir kombin oldu hem günlük.
Bu iyi. Bugün böyle geçti işte.
Evet, bugün Barbie'leri giydirmekle geçti arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bu videoda
Sana yarışmada başarılar tatlım.
bu videoda burada bitmiş. Like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Ve abone olmayı.
Yorum yapmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.